Yolla bir taksi yolla, gönlüm eğlensin.
Zıkkım içsen bu hohoyt. Ben bir şey diyeyim mi? Ben çok iyi Recep İvedik taklidi yapıyorum. Ama yapmayacağım. Zeynep, Zeynep.
Zeynep! Zeynep!
Anan. O neydi lan? Aa! Öksüreceğim. <laughs> Yapacağım. Ya herkes beraber. Selam. Öldüm. Ben ilk kez güvercin oynayacaktım.
Onlar seni sevmiyorlar, günler geri dönemiyorlar. Gitmişler gelemiyorlar, sınırları yıktım ben.
Ben o video nasıl... Bu ne ha? Niye benim karşıma böyle videolar geliyor? <laughs> Mod. Benim modum ya.
Onlar seni sevmiyorlar, günler geri dönemiyorlar. Gitmişler gelemiyorlar, sınırları yıktım ben. Aşk neymiş bilemiyorlar, yanlış diye geveliyorlar. Gerçekleri göremiyorlar, bunlardan bıktım ben.
Oy o ne? Victoria. Bu ne? Abla 720p yok abla, okuyamıyorum. Victoria Peach yazsam çıkar herhalde. Bu ne? Aa! Siz ne içiyorsunuz abla? OnlyFans çıktı ya. İçecekle aynı hatta. Aha. İçiliyor, içiliyor. İzleyin. İzleyin. OnlyFans'cı içiyorlar. Oraya koydu. Aa, ya kadını görüyor musunuz? Video kalitesi için onu oradan aldı, kenara koydu. Daha iyi bir video çekebilmek adına. Yo, Slay Queen, Slay Queen. <laughs> Tepkisine bakın. Ay sokayım senin. <laughs> Queen'in, kadının ortama uyum sağlama hızı.
Ne. Bu dansöz kız mı? Başkalarının doğum gününde benim eşkal ya. Overthink yanlış zamanda gelmiştir.
Ah be, hiç haberin yok. Eş dost biz gama düşeceğiz. Sen durma, oysa ki içeceğiz.
Real'de giremeyince şimdi oyunda mı girmeye çalışacağız Zeyte?
Pardon.
Vallahi.
Pardon.
Ne pardon baby. Ne pardonu?
Ne dedin anlayamadım.
Erkekler bunlar. Diyorum ki Real'de date yapamıyoruz. Şeyde sanalda mı yapacağız?
Kanka realde date'i istemediğimiz için yapmıyoruz. Düzgün erkek bulamadığımız için. Bu bir.
Aynen.
Dur oyun şeyini değiştireyim.
Miray yo dedi.
Miray öyle olabilir. Miray gitsin kekolarıyla takılsın.
<laughs>
Gelmiş burada ben... LOL mü gireceksiniz? Kim kim gireceksiniz?
Aykeliz'le ben giriyorum.
Yani geleceksen beraber girek. Sen de geliyorsan.
Geleyim ama ben oynamayı bilmiyorum. Bana biraz yardımcı olmanız lazım.
Ne kadar bilmiyorum.
Tamam. Öğretiriz.
Nasıl? Kontroller ne?
Oha.
O bilmiyorum.
<laughs> O kadar.
<laughs>
Hocam o kadar değil. <laughs>
Bak öncelikle
Ya ne olur öğretin. Ben LoL öğrenmeyi çok istiyorum. Ne olur öğretin bana.
tamam öğretirim ben. Öncelikle WASD'yi hatırlıyor musun?
Biliyorum. <laughs> Biliyorum.
Tamam, onu alıp bir kenara bırakıyorsun.
Minecraft'ta da var.
Onu alıp çöpe bırakıyorsun öncelikle.
Aa, nasıl yani?
WASD yok. Mouse'a tıklıyorsun.
QWER ve fare. Bu kadar.
Kanka hoş geldin.
Bana ödev verdi.
Zeynep Zeynep bir şey soracağım.
Hı. Efendim efendim efendim.
Burçlara ilgili misin?
Evet.
Sıçtık abi. Zeynep engelle.
Sence benim burcum ne?
Senin burcun. Dur. Tahmin edeceğim.
Patron hocası bana ödev verdi. Biliyor musun Mehmet abi?
Ama bak ben şimdi senin sadece eğlenceli tarafını gördüğüm için ikizler ya da yay derim.
Kim?
Normal sakinim baya.
Evet, sakinsin.
Ya.
Alakası yok.
O ya
Ben çok sakin biriyim bu arada.
Ne demek alakası yok? Geri zekalı. Aynen aynen.
Oğlum harbi, yemin ederim ben sakin biriyim.
Kapatacağım.
durun, herkes şu an Şayka da burcunu sordu.
Niye
Önce Sude'ninkini
Tamam ilk önce
inanmıyorsunuz ya?
söyleyeyim. Sude şimdi sakin ve çalışkan.
Sallayacak abi şimdi. Tutarsa.
Gerçekten işini yaparken odaklanıyor kız. Eğlenceli, sabırlı. <laughs> Kerem'e sabır diyor.
Ve çok şey yetmeye çalışıyor.
Kuşun hangi kanka benim kuşun hepsi ele alışık.
Koç olabilir. Oğlak olabilir ama bunda da yükseleninin daha eğlenceli bir burç olması gerek. Koç ya da oğlak diyorum.
Yükselen ne lan?
Yok ya, tutmadı.
Abi siz
Ya burcun ne peki Sude?
<chuckles>
Nasıl gidiyor?
Akrep.
Nasıl ya?
Vallahi. <chuckles> Yükselenim Oğlak.
Zeynep az salla.
Hı, bak oradan geliyor. Önce Şahika'yı tahmin edeceğim. Şahika'nın burcu...
Ah be.
Bence ama Şahika'yı hiç tanımıyorum.
Trust'ım yok.
O yüzden sallayacağım biraz hissel. Şahika bence boğa. Kerem'e gelirsek.
Dik dur. Beni bul bakalım.
Yengeç olabilir.
Bak.
Evet başka.
Değil demek ki.
Başka.
Kerem'inkini tahmin edene 100 lira. Kimse tahmin edemeyecek çünkü.
Bana atacaksın.
Oğlum 12 tane seçenek var zaten.
O kadar eminim ki.
Aa Zeynep hadi
Abla 12 tane atsam beleş 100
Oğlum
skill'lerini kullan.
lira
3 hakkın var.
Bu skill'lerini
3 hakkın var.
Şahika'nınkini doğru bildim.
kullanman lazım şu an.
3 hakkın var.
Bu
Yengeç
Kaç hakkı?
skill'lerini kullanman lazım.
değil.
Aslında çok yaklaştım biliyor musun? Hani
Kaç hakkım var?
İkizler.
hayır tür olarak yaklaşmışlar.
<laughs> Balık.
Oo bildi lan. <laughs>
Ya oğlum sen
Tür olarak yak.
Ya abla kaç lira?
öyle olmaz. Ben kabul etmiyorum kardeşim ya.
100 lira 100 lira 100 lira 100 lira 100 lira 100 lira.
Hayır, hayır ya.
Ben bir şey demedim ki.
Hayır. Ya yürü git.
Hoş geldin Yiğit. Ne yapıyoruz?
Tür olarak yakış falan filan bir şeyler diyor salak ya.
Oyun oynuyoruz.
Ben kabul etmiyorum abi.
Kardeşim.
Ya bırak bir şey ya.
Ama bu arada balık özellikleri var Kerem'de.
Ne var mesela?
Ne?
Çok boş yapıyor. <laughs> Manipülatif.
Manipülatif. Konuşkanlığı var mesela. Çok sessiz şey bir çocuk değil. Manipülatif işin şakasıydı da.
Sessizim normalde de.
Biraz daha dengeli ve anlaşılabilir bir insan. Şakadan anlıyor. O yüzden balık erkeğine yakın.
Abla bak
Abi Allah'a emanet olun.
<laughs>
Kendinize dikkat edin.
sen bana şey bir şey
Hayırlı.
He,
Kardeşim
burcusun derdiler.
Bir dakika.
sen de kendine çok dikkat et.
Ben inanmamıştım.
Seviliyorsun. Bay bay.
Hadi benimkini tahmin et.
Adamsın. Hadi görüşürüz.
seninkini Mehmet tahmin edeyim. Dur biraz düşüneceğim.
Hiç gram
Mehmet Allah.
Yine 3 şansım var mı?
bulamazsın.
Ya kırsana. Kırın lan yardım edin.
3 olsun hadi hadi izin verdim 3.
Tek başıma yapıyorum.
Bir saniye.
Döne döne mal enayi gibi dönüyorum ya.
Geliyorum, kartımı alayım.
Hmm,
Oh 100 lira be.
İpucu sıfır benden.
Öp.
İpucu mu?
İpucu sıfır yok, yok yani benden yok.
He, tamam. Kova.
Nasıl nereden bildin ama?
Geldim.
Ya diyorum kardeşim ben yapıyorum bu sporu size diyorum.
Ciddi misin?
Tek attım.
Alo.
Henamoly gel gel gel.
Merhaba.
Henamoly gel.
Geliyorum bir saniye.
Gel. Gel hemen gel. Gel gel gel. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de.
Allah iyilik versin.
Teşekkür ederim.
Amin.
Allah sana da iyilik versin.
Amin amin. Allah cümlemize iyilik versin amin.
Amin.
Merhaba. Ben arkadaşım olmadığı için öyle girdim arkadaş bulurum diye.
Oldu.
O zaman gel.
Geleyim.
Bak.
Gel sen.
Sen bir Allah belamı versin seni mahv.
Ne oluyor ya? Merhabalar. Bu çakma Kegrişko mu? Aa! Attılar beni.
Tamam.
Alo.
Geliyor ses.
Geliyor.
Tamam.
Kanka.
Ne oluyor mu?
Aha. Aa! Bunlar da attı beni. Aa. Beni acaba...
O odama gelip Kick kanalına çalışıp çıkıyorlar.
Alo.
Benim bir tane
Beni her odadan atıyorlar. Siz de atmayacaksınız değil mi diyecektim.
Alo.
Siz de atacak mısınız beni? Beni her yerden attılar hep odalardan ben durduk yere. Girer girmez attılar beni.
Ben durduk yere.
Ne olur beni atmayın.
Gel oyna.
Ben de sizle oynayayım.
Tamam, Tamam oyna anneciğim oyna hadi.
Anneciğim asıl sen, ben senin anneciğin olurum.
Çok çok gariban söyledin.
Bizle oynamak paralı ama.
Ama bak gerçekten 3-4 odadan beni attılar. Girer girmez attılar beni. Ben çok üzüldüm.
Bende ses var, bende ses var.
2-2 başlatıyor.
Kral hoş geldin. Ses var mı?
Tamam benimle de oynar mısınız?
Onlar seni sevmiyorlar, günler geri dönemiyorlar.
Söylenmedi hiç. Ay düşler benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep. Buralar sayende yok şikayet. Gel bir sarayım, aşkın olayım.
Atmanın bir çotu. 4 Muhammed gidiyor, gidiyor.
Kardeşim Allah'a emanet ol. Allah'a emanet Mami.
Unuttun mu beni? Bu kalp seni unutur mu? <gasps> Oğlum oha çok iyi denk gelmedi mi? Unuttun mu beni? Bu kalp seni unutur mu? Ya çok iyi denk geldi. Olayım, gel bir sarayım, aşkın olayım. Lisedeyken ben korodaydım. Ama hani arkadaşım vardı Ece. Ece ile ben korodaydık. Koroda da ve biz bu arada isteyerek girmedik. Hoca do dedirtti. Do diyebilenleri aldı. Biz de Ece ile koza kurşunu girdik.
Ondan sonracığıma biz bunun şeyini okuyacaktık. Güneşli günler göreceğiz çocuklar, güneşli günler. Bunu söylememiz gerekiyordu. Hoca sınıfta o korodakileri söyletiyordu. Güzel söyleyebiliyorlar mı, edebiliyorlar mı şeysinde. Ece ile beni de beğenmiyordu. Siz düzgün söyleyemiyorsunuz diye. Ondan sonra bize dedi ki hoca, ya dedi bu şarkıyı söylemeyi öğreneceksiniz ya da ağzınızı oynatacaksınız. Ve bizi gidip en arkaya koydu. Yine götü. Ya gerçek Ece'yi getireyim buraya. Ece anlatsın. <laughs> Ya vallahi gerçek ya. Sonra biz de Ece ile ağzımızı oynattık hep. Sanki isteyerek girdik. Koroya do dedirtip alırsan bu olur.
Arkadaşlar mavi geçti. Hemen açık mavi.
Ne alaka oğlum?
Kesin. Kardeşim sabahtan beri takip ediyorum seni oğlum. Sis basıldı, sis basıldı.
Abi Bula iftira atıyor durduk yere.
Ne haber lan katil? Gel.
Ya ben katil değilim oğlum.
Gel vur hadi be.
Siz niye doktora inandınız?
Vur. Öldür gitsin hadi.
Ya saçmalama.
Öldür be kardeş hadi.
Oğlum değilim değilim.
Lan herkes beraber geziyor. Ben.
Kanka doktor bla bla ya. Of.
Bence de o zaten bana durduk yere iftira attı.
Aşar ya anan aynı sana. Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun?
Heh.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Öldür kardeş be.
Ya kanka ben değilim, ben değilim.
Öldür be.
Gel beraber görevleri yapalım.
Ya öldür ya. Ya öldür. Bra.
Oğlum değilim oğlum. Vallahi değilim diyorum. Sen niye anlamıyorsun?
Neyse bakalım. O zaman doktor bla bla.
Halk dilinden anlayacaksın aga. Buradayım be buradayım. Herkes gider. Biz kalırız. Biz Galatasaraylıyız.